Merhametli Tilki. Bir varmış, bir yokmuş. Şirin bir köyün yanında büyük bir orman varmış. Bu ormanda birçok hayvanla beraber merhametli bir tilki de yaşarmış. Bir gece bayan tilkinin karnı çok acıkmış. En iyisi komşu köye gideyim, bir tavuk aşırayım demiş. Bu yüzden sessizce köye doğru yürümeye başlamış. Bayan tilki zorda kalmadıkça bu köye pek uğramazmış. Ama bütün gün iyi bir av bulamadığı için çaresiz köydeki evlerden birinin kümesine şansını denemeye karar vermiş. Köydeki kümeslere girmek için çok uygun bir geceymiş. Bayan tilki yavaşça köye süzülüvermiş. Geldiğini hiçbir canlı duymamış. Bayan tilki yavaşça kümeslerden birine yaklaşmış. İçerideki hayvanları görünce ağzı iyice sulanmış. Kümeste tavuklar, civcivler ve bir de horoz varmış. Kimisi uyuyor, kimisi de uyumaya çalışıyormuş. Bilge horoz tehlikelere karşı kümesteki hayvanları uyarmak için uyanık bekliyormuş. Bu yaşına kadar birçok olayla karşılaşmış. O yüzden temkinliymiş. Bu gece de kümesin çevresinde bir tehlike sezinlemiş. Bu nedenle uyur uyanık duruyormuş. En ufak tehlikede bütün kümesi ayağa kaldıracakmış. Bayan tilki sessizce kümese süzülüvermiş. Kimseciklerin kendisini görmediğinden eminmiş. Fakat yanıldığını az sonra anlamış. Çünkü daha kümese adımını atarken bir gürültü kopmuş. Horoz var gücüyle ötmeye başlamış. Ü, ürü, ü! Kümesteki hayvanların her biri bir yere kaçışmaya başlamış. Horozun ötüşü kümeste alarm etkisi yapmış. Tavukların hepsi birden uyanıvermiş. Anne tavuklar kanatlarının altına aldıkları yavrularını tehlikeden uzaklaştırmaya çalışmış. Sonunda hepsi kaçarak tilkiden kurtulmuş. Tilki etrafına baktığında şaşkınlıktan dona kalmış. Çünkü kümeste sadece bir tavuk kalmış. O da ihtiyar mı ihtiyar bir tavukmuş.
Tilki yerinden kıpırdamadan yatan tavuğa "Sen niye arkadaşların gibi kaçmadın?" diye sormuş. İhtiyar tavuk sakin bir şekilde "Niçin kaçayım ki? Senin de yavruların var. Sen de bir annesin. Anneler merhametli olur. Beni yavrularımdan ayıramazsın" demiş. Merhametli tilki bu cevap üzerine ihtiyar tavuğu yemekten vazgeçmiş. Yaptığından çok utanmış. Kendisine yapılmasını istemediği bir davranışı başkasına da yapmamış.